Merhaba arkadaşlar. E Y T Derneği'nden, E Y T Federasyonu'ndan artık beklenen adım geldi diyebiliriz. Büyük bir miting kararı çıktı arkadaşlar. Emeklilikte Yaşa Takılanlar Federasyonu Genel Başkanı, Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Gönül Boran Özüpak yaptığı açıklamada Mayıs ayında beş milyon kişinin katılacağı bir miting planlıyoruz. Maltepe'de iki milyonla tarih yazmıştık. Ama beş milyonla altın harflerle bir S T K'nın hakkına sahip çıkışını orada göstereceğiz diyor arkadaşlar. beş milyon rakamı gerçekten çok güzel bir rakam. Maltepe mitingini hatırlıyoruz. Gerçekten de iki milyon kişilik bir topluluk orada toplanmıştı. Tabii ki yani o medyada yüz bin, iki yüz bin gibi rakamlar çıkmıştı ama hayır arkadaşlar, orada polis gişelerinden geçen kişi sayısı iki milyona yaklaşmıştı. Şimdi de Sayın Özüpak beş milyon kişilik bir miting planlıyoruz diyor arkadaşlar. Hükümetimizle kapılarını kapatmıştı. Sayın Cumhurbaşkanımız seçimi kaybetsem dahi yokuz demişti. Şu anda seçimin bir dumanının tüttüğünü hepimiz biliyoruz. O kapılar bize ufak ufak aralandı. İlk ba-, il başkanlıklarında randevularımız oldu. on altı Şubat'ta federasyonumuza bağlı dernek başkanı arkadaşlarımızla kurduğumuz komisyonla AK Parti Grup Başkan Vekili Sayın Muhammed Emin Akbaşoğlu ile görüştük diyor. Şimdi geldiğimiz noktada artık bir miting yapılması elzem oldu diyor arkadaşlar. Mitingi bayramdan bir hafta sonra hemen yapmayı planlıyoruz diyor. Aslında biz bugüne kadar videolarımızda çoğu kez defaatle söylemiştik. Hani sesimizi duyurmak, hani E Y T mağdurlarının daha fazla medyada gündem olması gerekiyor. Bunun için de geçmişte olduğu gibi E Y T dernekleri büyük salon toplantıları, büyük mitingler gerçekleştirmesi gerekiyor demiştik. Nihayet Sayın Gönül Boran Özüpak sözümüzü duyuyor ve bayramdan bir hafta sonra Mart ayında, Mart ayının sıkış ol-, sıkışık olması durumundan dolayı bayramdan bir hafta sonra büyük bir mitingle beş milyon kişinin katılacağını düşündüğümüz bir mitingle sesimizi daha iyi duyuracağız diyor arkadaşlar. Peki siz bu mitinge katılır mısınız? Bu miting sizce E Y T mağduriyetinin önünü açar mı? Mağdurlar için bir yasa çıkarılması için iktidara bir ses verir mi arkadaşlar? Tamam, diyeceksiniz ki evet, bugünlerde iktidardan güzel adımlar geliyor, güzel sesler çıkıyor. Hani Sayın Akbaşoğlu iki bin yirmi iki yılı içinde üç bin altı yüz ek göstergeden sonra sözleşmeli personel durumunun giderilmesinden sonra son olarak beşinci adım olarak E Y T mağduriyetini biz çözeceğiz demişti.
Umuyoruz bu miting işe yarar arkadaşlar. Umuyoruz bir an önce gerçekleşir. Umuyoruz biz de kanalımızda müjde olarak sizlerle paylaşırız. Peki sizin beklentileriniz neler? Sizce bu miting yeterli olur mu? Aşağıdaki yorum bölümünde bizimle paylaşabilirsiniz.